Selamlar. Bugün Japon araçlarıyla toplandık. Baron Garage sunucusunda gezeceğiz, gazlayacağız. Ekipten arkadaşlar var. Aynı zamanda sunucudan bazı arkadaşlar var. Onlara da selam olsun. Ekipteki arkadaşlar siz de hoş geldiniz.
Selam olsun. Eyvallah.
Bulduk.
Evet. Şimdi o zaman nasıl çıkalım?
Çıkıyoruz mu?
Sıralama yapacağız mı?
Tamam abi.
Yani uzun sürecek, yapacağız mecburen.
Evet, yapalım.
Torkuya Bey. Her gördüğüne mavi boncuk dağıtana gidip gönlümüzü verdik. Mavi boncuk sanıp gönlümüze dağıttı.
Öf. Hocam ne dedim be. Plakaya da bak. Öf. Tam o zaman şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalabalığız.
Ben öne geliyorum beyler, öne geliyorum.
Bu arada kanal konusunda şunu söyleyeyim. 250'den fazla video var. Ancak abone sayısı buna bakılırsa biraz az. Abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Reklamlar. Biraz yavaş. Gerçi yavaş gidiyorlarmış.
Kanka 30'da gidiyorum.
Oğlum 30'la gidiyoruz lan.
<laughs>
Allah aşkına bas.
Kerim geliyor musun sen?
Oho, geldi bile.
Senin araba yamulmuş.
Oo, selam olsun buradan.
Evet, senin araba yamulmuş kanka.
O zaman şöyle bir
Yamulmuş mu?
Evet.
şovumuzu yapalım.
Torkuya Bey kenara çekti.
Lan dur oğlum.
Abi bak kanka.
O kim?
Kanka arabayı yenileyeceğim.
O kim?
Benim araba yamuk çünkü.
Görmedim lan, pardon Kerem.
Yenileyebilirsem ben de. Ha.
Aynen yok kanka.
Neyse, isimleri açalım.
İnşallah ya.
Tek tek konuşmaya çalışalım. Tamam. Burada farkımızı koyalım arkadaşlar.
Geç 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 geç.
Legal fark falan. <laughs>
Oo Efe Efe
Aa,
Kaza yapma
Efe.
Ve kaza yaparlar falan.
işlem yap.
Lexar'a da selam olsun.
geliyorlar abi, görüyorum şu an.
İsmail, arkamdaki sendin değil mi?
Bismillah.
Geliyorum şu an, yetişmeye çalışıyorum sana.
Biraz hızlandım.
Yavaş yavaş yavaş.
Oy.
Anka geldi.
Yavaş.
Anka'nın geçişi var.
Nasıl geçiyor?
Ha?
Shift M.
Ha.
Muğla'nın M'si.
Yargı dağıtıldı.
Ya bak.
Torkuya Bey, Torkuya Bey gel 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 gel.
Viraj çok tehlikeli. Bak gerçekten fena.
İsmail abicim.
Derken
Yok abi, bir şey olmaz ya, bir şey olmaz.
Gel,
<laughs> Bir şey olmaz aynen.
Ben girerim bu uğraşa.
Abi bak makası kes, makası kes.
Aynen bir şey olmaz.
Giremedim.
Öf bak adam yapıyor sporu.
Ya ben neyim ya?
İnsan.
Arabam kötü mü, yenileyim mi?
Of of.
İnşallah
Bilmiyorum ki.
Yenile.
yenilebileceğim bugün.
Boş ver, yenileme.
Evet.
Ben,
Aha.
Şu an iyi gibi.
Karşıdan
Oğlum adama niye çarptın?
ben tersten karşılayacağım.
Üf.
Oğlum chat bomboş olunca ne güzel oluyormuş.
Ben tersten gelebilirim her an.
Ömer fena.
Ben her an tersten gelebilirim.
Abi şu an var ya bak şu an daha yeniledim ha.
4, 5, 6 kişi falan geliyor karşıdan.
Oha cidden.
Oo.
<clears throat>
Yavaş.
Aa, evim patladı.
Ah be, dur yazayım. Sen ben Kerem'e mi çarptım?
Adam evet.
Ha, yabancıya çarpmamışız, tamam lan, strese girdim burada.
Kerem'e çarptı sen bu arada. Abi.
Evet.
Bas abi.
Kerem'e şöyle bir ayar.
Üf.
<laughs>
Aklım alıyorsun da benim oyun dondu.
Ya hayır ya.
He abi.
Gelir mi, gelir mi,
<laughs>
Hop geldi.
gelir mi?
Olta geldi.
Geldi, geldi, volta geldi.
O zaman
Yerim sonra yandan çıkışı izlerim.
Of hocam. Üf.
Ay.
<laughs> Kapat derin abi bana.
hayır.
Of, iyi topladım ama araba yamuldu işte.
Abi bak Akın.
Akın.
Şurada bir durayım ben.
Tokyo Bey'e selam olsun buradan video izlerse.
E.
Plakayı. Oku plakayı, oku plakayı.
Abi
Okudun.
Sapla.
Ömer, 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 dur Ömer.
Ben adama çarptım galiba ya.
Aa, saplar geçerim.
Kusura bakmasın.
Biliyorum biliyorum, oku plakayı.
Ben
Gel gel.
Oku plakayı, oku plakayı, oku.
saplayacağım ha.
<laughs>
Ben saplayacağım. Hocam.
Okudun mu?
Of hocam.
Yok.
Anka, Anka, Anka yavaş.
Kanka.
Okudum da.
Arkada yine
Emin pat.
Geldi geldi geldi.
kaza oldu.
<laughs>
Topladım.
Geldi.
Gelecekti de o. Ya kafası çıkan bir arkadaş var.
Hocam oha.
Adam full fokus.
<chuckles>
Kendisi realde de anlıyor.
<chuckles>
Tutuşarak yanlama keyfsi.
Abi siz arkada mıydınız, önde miydiniz ya?
Biz öndeyiz.
Öndeler öndeler.
Efe gel, Efe gel, gel öndeler.
Biz zirvedeyiz.
Kanka biz bayağı geride kaldık ama.
Aynen biraz bekleyin ya, ayıp oluyor.
Vallahi ya.
Oo, eyvah eyvah.
Oo, ünlü rapçiler.
Reis gergin.
Kerem de buradaymış.
<laughs> Aa Kerem.
Hocam, hocam.
Eveli görünce kalkması yetiyor zaten.
Hey.
Erkek geçişi be. Bak bak bak.
Üf,
<chuckles> Sek erkekler.
<laughs> Nasıl?
Karışımsız.
Birinin kafası dışarıda. <laughs> Allah'ım.
Hop Tokyo Bey selamünaleyküm.
Şu kenarda yine gidelim inşallah.
İzle izle.
Aa!
Ömer oha.
Aleykümselam.
Ömer, Ömer
Aleykümselam.
Gördün mü geçişi?
selam ver.
Erim <laughs> bana niye çarpıyor kanka?
Çektim mi fotoyu? Çıkıp çıkıp.
Çarptım mı ben?
<laughs> Çarptı, sağ arka
Ben öndeyim.
Hayır çarpmadım.
tekerleğe bak. Sağ arkama bak.
Bende öyle bir şey gözükmüyor.
Hop hop hop.
Geliyorum.
Supra'ya saplıyorum.
Ya.
Hop.
Ömer oku plakayı.
Ömer ayarı aldın kardeşim.
Hadi sapla.
Geç geç geç.
Erim söyleseydin aynı anda yapardık.
Gördün mü geçişi? Biri geldi, hoş geldi.
Gördüm. Biri geldi, hoş geldi bence de.
Biri geldi, hoş geldi.
Oğlum AVD bu kadar zor mu dönüyordu bu araba?
Şşt, hop hop.
Niye böyle?
Evet.
Ben hayal.
İstila altındayız.
İstila altındayız. Harbiden istila altındayız.
Efe ne yapıyorsun Efe?
<laughs> Kimi uçtu? Abi admine de tepeden
Ay.
Ya adam <laughs> atmıyormuştuk
uçmazsın ya.
Ya abi.
senin yüzünden kalıyorsun.
Ay, bak, dur.
Mer.
Efe, Efe, Efe ne yapıyorsun?
Kardeşim hani benim de arabam var, tamponu var, hani ona çarpmadan geçseniz biraz.
<chuckles>
Saçımı arkadan bağladım.
<laughs>
Gözlükleri de taktım.
Saçma.
Oha tabela.
Salak ya, onu da görürsün bu arada.
Tabelaya girdik.
<laughs> Tabelayı görmemiş hayvan. Aa, <laughs> bunu deyip ölmem. Sıçarım oyununa.
Abi video böyle olmaz ya.
Uç bakayım. Uç bakayım.
Uç gitsin abi.
Sıçarım oyununa kardeşim.
Uçuyorsun. Uçuyorsun elim alıyor.
Uç abi uç.
Hadi bir giriş çekti.
Abi gel topluca uçalım bir yerden.
Yasaklı alana girmişiz. Videoyu kapatayım mı lan?
Zombi keşke kapat ya.
Videoyu tutmam hata zaten değil mi?
Aa,
Ben şu an niye tutuyorum?
Of dur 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 dur, çok iyi açı, çok iyi açı. Oy.
Çıkıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
görüşürüz.
Ya bok gibi oldu.
Ve
Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? Efe ne yapıyorsun Efe? Tam fotoğrafı çekerken çarptı.
Niye geri gidiyor? Ne gidiyor?
Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere hadi.
Görüşürüz.
Devam ediyor.
Hadi yallah hadi.
Görüşmek üzere hadi.
görüşürüz arkadaşlar.
Hadi. Hadi defol gidin.
Hadi.